11 ayın sultanı Ramazan'da Türkiye'yi gezdik, molayı Tokat'ta verdik.
Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun?
Tokat kebabından tutun da yaprak sarmasına kadar sizi sizden alacak detayları ve yöre halkının iftar görüntülerini gözünüzü kırpmadan izleyeceksiniz.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var, atamızdan yadigar.
Nurseli İdiz'in Çeşme
Karadeniz'in en güzel şehirlerinden olan Tokat'a doğru yola çıkmaya hazır mısınız? Eğer hazırsanız sakın bizden ayrılmayın. Çünkü şimdi Tokat'tayız.
11 ayın sultanı Ramazan geldi, hoş geldi. Ramazan soframıza huzur ve bereketle geldi. Süper Starlife ekibi de her yıl olduğu gibi geleneğini bozmadı ve karış karış gezdi.
Hey gidi Karadeniz, Karadeniz, suların ne karadır Karadeniz.
Nerede miyiz? Ramazan'ın en bereketli ve en renkli geçtiği şehir Karadeniz'in incisi Tokat'tayız.
Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun? Ben sana varacağım da sen beni alır mısın? Ben sana varacağım da sen beni alır mısın?
Ramazan'ın da gelmesini fırsat bilen ekibimiz arabasına atladığı gibi Karadeniz'e giriş yaptı ve hem yemekleriyle hem de havasıyla ünlü Tokat'a ulaşabilmek için yollara düştü.
Aslan yarim kız senin adın ne diye? Ben dolandım sen de dolan gel gidiye.
Bu keyifli yolculuğumuzun hemen ardından yorgunluğumuzu atmak için Tokat'ın 1800 metre yukarısına çıktık ve Düden Gölü'nde temiz havayı içimize çektik.
Oh nenni koçarı, koçarı kimin yarı? Oh nenni koçarı, koçarı benim yarım.
Ardından Tokat'taki küçük bir cami gözümüze çarptı ve kendimizi huzur veren bu caminin içinde bulduk. Tokat'ın köyündeki emektar teyzeler iftar saati yaklaştıkça daha hızlı çalışıyor. Bakar mısınız akşam iftara yemek yetiştirmek için ellerini nasıl da hızlı çalıştırıyorlar? Ne mi topluyorlar? Tabii ki enfes tokat yaprağını.
Gurbette ömrüm geçecek, bir daracık yerimde yok.
Gurbette ömrüm geçecek, bir daracık Yerim de yok. Oturup derdim dökecek. Bir vefalı yerim de yok.
Birkaç saat sonra da bu yapraklar tadından gelmeyecek bir hal alıyor. Tokat'ın nesi meşhurdur? Yaprak sarması.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var.
Bu Erbaa'nın ikliminden ve suyundan gelen bir özellik. Yani bunu tarif edemeyiz ancak yiyip tadıp anlayabilirsiniz aradaki farkı. Çok değişik, çok güzel bir aroması vardır. Hani biz iç hazırlıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyoruz. Yani normal içi koyun, çiğ yiyin, o zaman bile anlayabilirsiniz farkını. O kadar iddialıyız erbaa yaprağı konusunda.
Hamarat hanımlar elleri çalışırken vakit geçsin diye de sürekli laflıyorlar.
Tokat Erbaa'mızın yaprağı. Bütün Türkiye'nin görmesi ve Erbaa'mızdan yaprak almasını istiyoruz.
Tamam, almasını alsınlar da bu dolmanın hikayesi nedir böyle?
Dolmayı sarmışlar, ocağa koymuşlar. Gelin de pişmiş mi diyeyim bakarken bir tane de ağzına atacakmış. Bu arada ağzına atmayla arkadan da kaynanası geliyormuş. Eskiden saygı var ya büyüğe karşı. Yeni gelin. Yeni gelin tencereyi açtırıyor. O arada dolmayı ağzına atmayla kaynanasını görünce kaynarlıktan yutamamış. Gelin o arada ölüyor işte. Bu dolmanın hikayesi, yaprağın hikayesi oradan geliyor.
Gelin, gelin demiş. Ben sana demedim mi gelin? Dolmayı yut, dilini tut dedim. Ben sana git de hemen yut da öl demedim ya demiş. Gelin de ölmüş gitmiş. Ne yapsın?
Şimdi de Tokat Erbaa'daki bir müzeye doğru yola çıkıyoruz. Selma Hanım iftar vakti yaklaşırken bizi müze hakkında bilgilendiriyor.
Burada bizim amacımız unutulmaya yüz tutmuş el sanatları ve Erbaa'nın en önemli geçim kaynaklarını anlatmaktı. Burada en önemli geçim kaynağı tuğla ocağı. Eskiden tuğla ocakları bu şekilde olurdu. İşte burada çamur çiğnenir, kalıplara dökülür, ocakta pişer ve bu hali alır idi. Şimdi şu anda fabrikalar çoğunlukta ama ilk tuğla ocağı bu şekildeydi. Bizim bıçaklarımızı bileylerdi. Bu da yaşamış bir amcamız. Gene burada demirciyi görüyoruz. Demircinin malzemeleriyle birlikte. Gene bu da Erbaa'nın geçim kaynaklarından birisidir. Gene yan tarafa geçecek olursak bakırcı ve semerci amcamız. Gene bunlar da Yaşamış ve işinin ehli, erbabı insanlardır. Hepsini Allah nur içinde yatırsın. Bu caddede 39 ve 42 depremleri demiştim. Yıkılmadan önceki eski Erbaa'dan bir çarşıyı canlandırdık.
Saatler ilerledikçe topun sesini duymamız da an meselesi oluyor. Tokat için iftar vakti yaklaştıkça meşhur tokat kebabını elleriyle hazırlayan ustamız bakın nasıl da arı gibi çalışıyor.
Tokat'ta tokat kebabı yemek istiyorsanız karayaka kuzusu olması lazım. Kekik kokan kuzulardan olması lazım. İyi fırında pişirilmesi lazım. Zepsesi Erbaa'nın zepsesi olması lazım. İkisinin hepsinin tadı birleştiği zaman tokat kebabı yeme lezzetine doyamazsın.
Taş fırın da var. Taş fırında yapıyorsunuz özellikle.
Evet, taş fırın. Tabii, evet, evet.
Hocam peki ben hemen ilk başta hazırlanışlara dönmek istiyorum. Patates patlıcanı yan olarak doğruyorsunuz. Özel bir şey var mı? Anlamı var mı?
Özel bir anlamı yok işte. Bu şekilde yaptığın zaman tamam demek.
Ustamız özenle hazırlanan etleri şişe geçirdiğine göre yemeğin hazır olmasına az kaldı demektir.
Kebap yanar gelleme, yürek yaram elleme. Bana bir söz vermiştin, unuturum belleme.
Tokat kebabı mis gibi kokarken biz de Ramazan'ın olmazsa olmazı fırıncıların yanına gidelim diyoruz. Burası buram buram pide kokuyor.
Harmandan gel harmandan, yar kaçalım ormandan.
Pideler pişerken biz kapıdaki kuyruğun nabzını tutuyoruz.
Evet, isminiz ne sizin?
Benimki Mehmet.
Seninki?
Samet.
Kardeş misiniz siz?
Evet.
Ekmek almaya en küçük gider normalde.
Beraber gittik bugün.
Yani normalde yani sadece kardeşini yolluyorsun.
Evet.
Yani hep sen mi gidiyorsun pide almaya?
Evet.
Kuyruklarda bekliyorsun.
Evet.
Yazık değil mi kardeşini hep gönderiyorlar?
5-6 dakika bekliyorum.
5-6 dakika hep bekliyorsun. Şikayet edecek mi abini şimdi sen? Etmiyor musun? Gerçi hep de beni gönderirlerdi. Bu sefer de Tonga sana vurmuş en küçük olarak. Ne zamandır bekliyorsun peki kuyrukta?
Beklemedim ya. Bayan olduğum için herhalde öncelik tanıdılar.
Derken iftar oluyor, Tokat daha bir renkleniyor. Yöre bir anda çatal bıçak sesiyle hareketleniyor.
Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına.
Karnımız doyduğuna göre artık Tokat'ın renkli çarşısını gezebiliriz.
Sevdiğime varamadım, naylon çorap giyemedim, muradıma eremedim, abum abum kız abum, sebebim sensin abum.
Çarşının ardından çocukların büyük ilgi gösterdiği açık hava tiyatrosundayız.
Vallahi yok.
Bir ustanın önünde de diz çökmedin mi?
He, bir kere çöktüm ama dizlerim acıdı, bir daha da çökmedim amca.
Tokat'a veda etmeden önce güzel bir Tokat türküsü dinlemeye ne dersiniz?
Birleşir iki ırmağın, bitkel verimli toprağın, meşhur üzümün yaprağın, halini sevdim erbay, halini sevdim erbay.